Evet Selma, şimdi Arkeoloji Müzesi'nin önündeyiz. Girmeden önce ben sana buranın tarihini anlatayım kısaca. Şimdi burada gördüğüm, bahçede gördüğüm bütün eserler yukarıda Aya İrini Kilisesi'nde toplanıyordu 1869'a kadar. O zaman Maarif Nazırı, yani şimdiki Milli Eğitim Bakanı denk gelen görevdeyken, yani Mehmet Esat Saffet Efendi o zaman çok uğraşmış. Yani oradaki Aya İrini'deki bütün eserleri buraya getirip ve kendi kişisel çabalarıyla birçok eser kazandırmış. Hatta o zaman Galatasaray Lisesi'nin öğretmenlerinden Edward Golot, yanlış hatırlamıyorsam, ama Edward olduğunu biliyorum. Buraya da müze müdürü olarak atamış. Şimdi daha sonra kısa bir süre sonra tekrar kapanıyor ve 1872 yılında bu müzeye yine Maarif Nazırı Ahmet Vefik Efendi tekrar müzeyi açarak Alman bir tane profesör vardı, ismini unuttum. Onu buraya müdür olarak atıyor. Ve yine burada eserler derlenip toparlanıyor. 1881 yılında da herkesin bildiği o kaplumbağa terbiyesi ressamı Osman Hamdi Bey buraya atanıyor ve ondan sonra zaten burası büyük bir çıkış yakalıyor ve birçok işte kendi de katıldığı arkeolojik çalışmalarda bulunan buluntuları buraya getiriyorlar. Şimdi burada gördüğün gibi birçok eser var. Şimdi ben bu lahitlerini anlatayım sana. Onları merak ediyorsan.
Evet, bunu merak ediyorum. Bunun neden başı böyle Hakan?
Şimdi buradaki lahitler nereden geliyor onu söyleyeyim.
Dur, ilk önce şunu da sorayım bak. Şurada kimde haç var?
Aha. Şimdi ona geleceğim sırayla.
Tamam.
Şimdi bunu anlatmam için Konstantin zamanına kadar gitmemiz gerekiyor, Roma İmparatoru.
Wow.
Konstantin İstanbul'u başkent yaptıktan sonra artık diyor ki Roma'nın diyor dini diyor Hristiyanlığı kabul ediyor. Çünkü Roma daha önce pagan dinine inandığı için Konstantin artık serbest bırakıyor Hristiyanlığı Roma İmparatorluğu'nda. Ve buradaki lahitlerin ben hikayesini anlatayım. Bunlar şu an Fatih Camii'nin olduğu yerde Konstantin bir büyük kilise yaptırıyor. Apostolus Havarium diye, yani 12 İsa'nın 12 havarisi diye 12 tane lahit yaptırıyor o yerin altına. Diyor ki işte en başa diyor ben öldüğümde beni koyun, benden sonra gelen bütün Roma imparatorları sırasıyla bu lahitlere, yani buralara defnedilsin diyor. Şimdi tabii bu işlem devam ediyor. Burada gördüğün gibi hepsinde haç var. Çünkü niye? Artık Roma Hristiyanlığı benimsemiş. Şurada özellikle bir lahit var. Buna baktığımız zaman üzerinde haç yok. Bunun sebebini de söyleyeyim. Şimdi Roma İmparatorlarında Julian diye bir imparator var. Nedir bu Julian?
Julian tahta geçtiğinde diyor ki ben diyor benden önceki diyor Roma İmparatorları Hristiyanlığı kabul etmişti. Ben diyor Hristiyanlığı kabul etmiyorum diyor. Tekrar pagan dinine geri dönüyor. Bu yüzden hatta adı Dönek Julian olarak da söyleniyor.
Tarihe geçiyor.
Tabii tabii aynen öyle. Bu kesin bu lahittir diyemiyoruz çünkü üzerinden çok ama bu büyük bir ihtimalle bu olduğu düşünülüyor.
Eyvah eyvah.
Diğerlerinde zaten isimleri yok. İçinde bunun kemikler de yok. Bu kemiklerde ta ki Latin istilasında Katolikleri İstanbul 57 sene istila ettikleri, işgal ettiğinde buradaki o Apostolos Havari Kilisesi'nin oradaki birçok lahit dışı açılıyor, içindeki değerli eşyalar alınıyor ve kemikler, kraliçelerin vesaire o soyluların hepsi oradaki Fatih Camii olduğu meydana koyuluyor ve ateşe veriliyor. Yani inanılmaz bir istila yapıyorlar 57 sene boyunca.
Wow, ilginçmiş.
Fatih İstanbul'u fethettiğinde zaten İstanbul çok bitik bir haldeydi. Bu kilise de bitik haldeydi. Ve Fatih o kiliseyi tamamen yıktırıyor. O eserleri dediğim gibi Ayani'ye toplanıyor. Ve daha sonra da oraya kendi camini yaptırıyor. Şimdi burada gördüğünüz en eski eser aslında, yani en eski dedim, şurada bir Fatih Köşkü var. Çinili Köşk diye geçiyor. Bu bahçe normalde Fatih Topkapı Sarayı'nı yaptırdığı zaman buralara kadar, yani aşağı kadar aslında burada dahil Gülhane Parkı'na kadar gidiyordu aşağı kadar. Yani daha da o yüzden buraya da bir köşk yaptırıyor. Dinlenme köşkü, dinlenti köşkü diye.
Şu an restorasyonda galiba değil mi Hakan?
Evet, o yüzden gezemiyoruz yani ama burada Selçuklu mimari kullanılmış. Üzerinde yok, tarihi belli değil.
Ne zaman biter sence? Belli bir tarihi?
Üzerinde yapım yılı şu arkada bir vardı bir yazı da.
O zaman bir tekrar daha gireceğiz galiba buraya.
O zaman 1472 diye yazıyordu ama mimari hakkında kim mimarı kimdir, kim yapmıştır onunla ilgili bir bilgi yok yani.
Aa, o da ilginç.
Tabii tabii. Şimdi bir de burada söylemek istediğim şurada gel istersen onu da göstereyim. Bu çok önemli. Şimdi Medusa başını herkes biliyor. Yere batan sarnıcında iki tane Medusa başı var. Ama kimsenin bilmediği bir üçüncü Medusa başı daha var İstanbul'da. O da burada. Şimdi göstereyim onu size.
Burası bildiğin zaten bir sergi alanı gibi değil mi?
Evet yani
Evet, şöyle şu an giriyoruz.
şimdi evet. Üçüncü Medusa başı da bu. İlk iki tanesi yere batan sarnıcının en Evet, Justinianus'un yaptırdığı yere batan sarnıcının arka tarafındadır.
Wow. Sarnıcındakini görmüştüm.
Terstir. Neden ters onu da söyleyeyim ve bitireyim.
Evet, bu lanetlendiği için, yani Medusa'nın gözlerine bakan kişilere taşa çevrildiği düşünüldüğü için bunun lanetli olduğunu ve pagan dinine ait olduğu düşünüldüğü için, çünkü Justinian zamanında da Hristiyanlık devam ediyordu. Roma'da tek dindi. Bu yüzden oradaki iki tane Medusa başı en arkada ve terstir.
Evet, ters gördüm onu.
Evet. Üçüncüsü de buradadır. Yani Türkiye'nin bir yerinde, birkaç Mersin'de de çıktı galiba yakın zamanda.
Bu arada sen de gözlükleri bilerek mi taktın?
Evet.
Bakmamak için mi Medusa'ya?
Evet.
Kehanet gerçekleşmesin diye.
Taş kesildi. Taş kesildi. Athena beni de lanetler diye düşünüyorum.
<laughs> Lanetlemesin. <laughs> Tamam.
Tabii tabii. Yani bununla ilgili 3 tane bina var zaten.
Çok güzel ya. İlginç.
Çinli Köşk, şu bina ve şuradaki bina da var.
Hı hı.
3 tane var. İçeride aslında birçok restorasyon var. Onları bazı eserleri göremedik. Biraz küçülmüş.
Birazdan bakarız onlara da.
Tabii tabii.
Gezeriz onları da.
Yani böyle girişi.
Yalnız Hakan çok teşekkür ederim ya.
Şimdi birazdan girip zaten içeride de bazılarını anlatacağım orada. Lahitler var.
Tamam.
Onları da anlatırım.
Tamam, çok sağ ol vallahi, ağzına sağlık.
Rica ederim.
Gerçekten de çok güzel, keyifli geçti.
Tabii tabii. Ben teşekkür ederim.
Harika oldu vallahi.
Umarım anlatabilmişim.
Bu arada tarih bilgin de gerçekten de olağanüstüymüş.
Teşekkür ederim. Çok naziksin.
Çok hoşuma gitti.
Yani tabii tabii. O yüzden hani burada o 12 tane lahitin 3 tanesi var.
Sayende bayağı bir şey öğrendim.
Çoğu da zaten dediğim gibi Latin istilasında parçalandığı için bunun içinde bu arada Ayasofya'da var. Birçok eser var. Şu an Venedik'te gördüğünüz San Marco Bazilikası'nda olan atlar da buradan kaçırılıyor.
O da ilginç.
Ve içi açılıp buradaki kıymetli eşyalar da kaçırılıyor. Yani 50 sene süren bir Latin istilası var. O yüzden mahvolmuş yani o zaman İstanbul. Daha sonra tekrar İznik konsülü buraya gelip tekrar geri aldığında artık yavaş yavaş toparlanmaya başlıyorlar.
Tamam. Tamam, bu zaman bu şeyi çektiğimiz videoları bir part 1, part 2, part 3 yapar mıyız?
Tabii sen böyle bilirsin istediğin gibi.
Bence de aynen bölelim, bence de daha güzel olur.
Tamam. Yani ben seni burayı gezdirken en azından girmeden önce bir anlatayım tarihini.
Yo, çok güzel oldu ve çok da güzel anlattın.
Daha iyi olur yani.
En azından bilgilendim ben de.
Estağfurullah.
Çok sağ ol, ağzına sağlık.
Tabii, ben buraya defalarca geldim ve çok seviyorum burayı yani. Müthiş bir müze.
Gerçekten de güzel.
Ve herkesin de görmesini isterim.
Kesinlikle gelin arkadaşlar. Bu arada müze kartları online'da yapılıyor, indiriliyor.
Uygulama üzerinden de
Uygulama üzerinden de Hakan sağ olsun bana bugün öğretti. <laughs> Online indirdim. Harika bir şekilde sırada beklemeden de giriş yapabildik.
yani tabii yani yanınızda müze kartın fiziksel olarak olmasına gerek yok.
Aynen.
Apple Store ya da Google Play'den müze kart uygulaması indirerek oraya bilgilerinizi giriyorsunuz. Kapıda telefonunuza barkod oluşturuyorsunuz uygulamadan ve okutarak giriyorsunuz.
Hı hı. Çok kısa sürede yapılıyor bir de, aklınızda olsun.
Bu şekilde. Evet evet, kesinlikle yani.
Hiç sırada beklemiyorsunuz.
O yüzden fiziksel kart taşımanıza gerek yok.
İyi seyirler size.
Teknoloji çağındayız.
Aynen. Görüşmek üzere hepinize.
Görüşmek